Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın makarna tarifi paylaşacağım. Beşamel soslu kıymalı aşırı lezzetli bir tarif oluyor. İlk öncelikle kaynar suyun içerisine bir paket çubuk makarnayı böyle ortadan kırarak içerisine ilave ettim. Şimdi güzelce haşlıyorum. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekleyip haşlanmaya bırakıyorum. Ayrı bir yerde de kıymalı harcı hazırlıyorum. Tavanın içerisine şöyle dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekledim. Bir adet büyük boy yeşil biberi küçük küçük doğrayıp ilave ediyorum. iki adet de orta boy soğanı yine küçük küçük doğrayıp onu da ekliyorum. Şöyle bir dört beş dakika ikisini güzelce pişiriyorum. Pişirdikten sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. İstiyorsanız domates salçası da ekleyebilirsiniz. Şimdi salçayla beraber üç dört dakika daha pişiriyorum. Sonrasında içerisine dört yüz gram kadar dana kıyma ilave ediyorum. üç yüz elli dört yüz gram yeterli olacaktır. Şimdi güzelce kavuruyorum. Şöyle bir yedi sekiz dakika kıymayla beraber pişirmeye devam ediyorum. Harcı da oldukça lezzetli oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Şimdi üç adet orta boy domatesi rendeleyip içerisine ekliyorum. bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekleyip karıştırıyorum. Baharat miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi böyle hafifçe suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Suyunu çektikten sonra kıymalı harcımız hazır oluyor. Şöyle göstereyim. Suyunu çekti ve artık hazır. Şimdi de beşamel sosunu hazırlıyoruz. Tencereye yetmiş beş gram kadar tereyağını ekledim. Margarin de kullanabilirsiniz. iki dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Unla beraber iki üç dakika boyunca kavuruyorum. Unun kokusunun çıkması için ama sürekli olacak şekilde de karıştırıyorum. Beşamel sosunu hazırlaması da oldukça kolay. Sonra içerisine iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Bir yandan eklerken diğer yandan da karıştırıyorum. Hepsini birden eklemiyorum. Azar azar ekliyorum ve böyle sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Çok az da karabiber ekliyorum. Çok fazla eklemenize gerek yok ve sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Çok yoğun bir beşamel sos olmasını istemiyoruz. Biraz akışkan olması gerekiyor. O yüzden kaynamaya başladığında hemen ocaktan alıyorum. Çok fazla kaynatmıyorum. Evet, beşamel sosumuz kıvam almaya başladı. Yanlardan da kaynadı. Artık ocağın altını kapatabilirim. Şimdi makarnayı hazırlamaya geçiyoruz artık. Şöyle makarnanın yarısını borcamın alt kısmına ilave ediyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde düzeltiyorum. Yarısını altına, yarısını da üstüne kullanıyorum.
Sonrasında üzerine beşamel sosun da yarısını ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde döküyorum. Sonrasında bir çatalla da düzeltiyorum. Tamamen dağıtıyorum beşamel sosu. Çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hemen böyle hazırlayabiliyorsunuz ve oldukça da bereketli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi beşamel sosu dağıttıktan sonra kıymalı harcın yarısını beşamel sosun üzerine döküyorum. Yine her yerine gelecek şekilde kıymalı harcı döküyorum. Kıymalı harcın içerisine farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Kırmızı biber olabilir, mısır olabilir, mantar olabilir. Hepsiyle gayet güzel oluyor. Kıymalı harcı da koyduktan sonra kalan makarnayı da üzerine ilave ediyorum. Böyle hazırlaması çok pratik bir tarif. Bütün kalan makarnayı üzerine ilave ediyorum. Sonrasında tekrardan kalan beşamel sosu makarnanın üzerine döküyorum. Yine tamamen makarnanın üzerini kaplıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Böyle yine her yerine gelecek şekilde beşamel sosu da dağıtıyorum. Ve en son üzerine kalan kıymalı harcı ilave ediyorum. Bu arada istiyorsanız farklı makarnalar da kullanabilirsiniz. Boru makarna olabilir, burgu makarna olabilir. Hepsiyle bu makarnayı hazırlayabilirsiniz. Ayrıca farklı borcamlarda da yapabilirsiniz. Biraz daha büyük bir borcam kullanırsanız daha ince bir fırın makarna olur. Ama yine gayet güzel oluyor. İstediğiniz kapta hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerine biraz da kaşar peyniri ilave ediyorum ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika pişiriyorum. Böyle üzerinin kaşar peyniri güzelce kızardıktan sonra fırından çıkartabilirsiniz. Kıymalı beşamel soslu fırın makarnamız artık hazır. Fırından çıkarttım. Üzeri de gayet güzel kızardı. Fırından çıkarttıktan sonra bir beş altı dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekliyoruz. Sonrasında dilimliyoruz. Eğer fırından çıkartır çıkartmaz dilimlerseniz dağılma ihtimali olabilir. Ama şöyle beş altı dakika dinlendirirseniz daha güzel olur. Şimdi artık servis tabağıma alıyorum bir dilimini. Yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir dilim çıkarttım. Hiçbir şekilde çubuk makarna kullanmama rağmen dağılmıyor. Gayet doyurucu bir dilim oluyor. Oldukça büyük. Şöyle yakından da göstereyim. İçerisinde beşamel sosuyla, kıymalı harcıyla harika bir fırın makarna tarifi.
Hazırlaması da oldukça kolay. Hiçbir şekilde el oyalamıyor. Şöyle yarım saat kırk beş dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı doyurucu bir dilim oluyor. Biraz daha ince olmasını istiyorsanız daha büyük bir borcamda yapabilirsiniz ya da makarnayı daha az kullanabilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.